Herkese merhaba. Bu bölümde hayatımızı şekillendiren o görünmez güçleri, yani kuvveti şöyle bir mercek altına alacağız. Hazırsanız hadi hemen dalalım konuya. Şöyle bir düşünün. Bir topa vurduğunuzda, bisikletin frenine bastığınızda ya da sadece bir kapıyı açtığınızda bütün bu hareketlerin arkasında yatan ortak bir sır var. Peki nedir bu her an, her yerde bizimle olan o görünmez güç? Hiç merak ettiniz mi? İşte bu gücün bir adı var. Kuvvet. Ve evet, yanlış duymadınız, o adeta dünyamızın gizli kahramanı. Bu bölümde işte bu kahramanın bütün sırlarını bir bir açığa çıkaracağız. Peki, madem ona gizli kahraman dedik, kimdir bu kuvvet? Gelin kimliğini şöyle bir ortaya çıkaralım. En basit tanımıyla kuvvet bir cismi hareket ettiren, durduran, yönünü değiştiren ya da şeklini bozan etki. Yani duran bir topa vurduğunuzda, hareket eden bir arabayı durdurduğunuzda, hatta bir oyun hamurunu sıkıştırdığınızda işte bütün bunların arkasında hep kuvvet var. Tam bir hareket ve şekil ustası, değil mi? Şimdi bu kahramanımızın iki farklı çalışma yöntemi var. Bazen hani bir kapıyı itmek gibi işini yapmak için cisme dokunması gerekir. İşte biz bunlara temas gerektiren kuvvetler diyoruz. Ama bazen de sihir gibi dokunmadan uzaktan etki eder. Mesela bir mıknatısın toplu iğneleri çekmesi ya da en bilineni yer çekiminin bizi sürekli aşağı çekmesi gibi. Bunlar da temas gerektirmeyen kuvvetler oluyor. E, madem bir kahraman dedik, süper güçleri de olmalı değil mi? İşte kuvvetin de hayatımızı her an şekillendiren dört temel süper gücü var. Bakalım neymiş bunlar? Birincisi hareket ettirme. Duran bir cismi harekete başlatabilir. İkincisi durdurma. Hareket halindeki bir cismi hop durdurabilir. Üçüncüsü yön değiştirme. Sağa giden bir topa vurup sola gönderebilir. Ve son olarak dördüncüsü şekil değiştirme. Bir süngeri sıkabilir, bir yayı gerebilir. İşte bu dört süper güç her an her yerde iş başında. Şimdi sıkı durun, kahramanımızın gizli bir kimliğine, adeta maskesini düşürme zamanı geldi. Çünkü kuvvet bazen hepimizin çok iyi bildiği bir isimle karşımıza çıkıyor. Nedir o? Ağırlık. Tabii her kahramanın gücünü bir şekilde ölçmek lazım. Kuvveti ölçerken adını ünlü bilim insanı Isaac Newton'dan alan Newton birimini kullanıyoruz. Kısaca N ile gösteriliyor. Peki ne ile ölçüyoruz? Dinamometre denen bir aletle. Aslında içinde esnek bir yay var ve bu yay ne kadar gerilirse kuvvetin o kadar büyük olduğunu anlıyoruz. Peki bir dinamometreyi okumak zor mu? Hiç de değil. Aslında bayağı basit. Gelin şu örneğe bakalım. Önce aletin en fazla ne kadar ölçtüğünü buluyoruz. Diyelim ki kırk iki Newton. Sonra üzerindeki çizgi sayısını, yani bölme sayısını sayıyoruz. Burada yedi tane var. E kırk ikiyi yediye bölünce ne çıkar? altı. Demek ki her bir çizgi altı Newton'u gösteriyor. İşaretçimiz de beşinci çizgide olduğuna göre beş çarpı altı eşittir otuz Newton. İşte bu kadar.
Şimdi ağırlık konusuna geliyoruz ama durun. Ağırlığı anlamak için önce onun ikiz kardeşi gibi görünen ama aslında çok farklı olan kütleyi anlamamız lazım. Kütle ne demek? En basit haliyle bir nesnenin içindeki madde miktarı. Yani sizin ne kadar şeyden oluştuğunuz. Ve en önemli özelliği şu, kütleniz asla değişmez. İster burada olun, ister Ay'a gidin, ister uzayın boşluğunda süzülün, kütleniz hep aynı kalır. Peki ağırlık ne? İşte o gizli kimlik tam da burada devreye giriyor. Ağırlık, kütlenizi etki eden yerçekimi kuvvetidir. Altını çiziyorum, bir kuvvettir. E yerçekimi gezegenden gezegene, hatta dünyanın farklı yerlerinde bile minicik de olsa değiştiği için ağırlığınız da değişir. İşte bu yüzden birimi kilogram değil, Newton. Çünkü ağırlık, madde miktarı değil, bir çekim kuvvetidir. Şu tabloya bir göz atalım, aradaki farkı çok net özetliyor. Bakın, kütle, madde miktarı, birimi kilogram, teraziyle ölçülüyor ve asla değişmiyor. Ağırlık ise yerçekimi kuvveti, birimi Newton, dinamometre ile ölçülüyor ve bulunduğunuz yere göre sürekli değişiyor. Bu kadar basit. Bunu anlamanın en iyi yolu şu meşhur ay örneği. Diyelim ki elli kilogram kütleye sahip bir astronotsunuz. Dünyada tartılıyorsunuz, dinamometre yaklaşık beş yüz Newton gösteriyor. Sonra Ay'a gidiyorsunuz, vücudunuzdan hiçbir şey eksilmedi, kütleniz hala elli kilogram. Ama bir bakıyorsunuz, dinamometre sadece seksen üç Newton gösteriyor. Neden? Çünkü Ay'ın yer çekimi dünyanınkinin altıda biri kadar. Yani aynı miktarda madde var ama onu çeken kuvvet çok daha az. Harika değil mi? Kuvvetler dünyasındaki hikayemize şimdi yeni ve çok ilginç bir karakter daha katılıyor. Sürtünme. Peki sürtünme bizim için iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Dost mu, düşman mı? Cevap biraz karışık. Aslında ikisi de. Sürtünme nedir diye sorarsanız en basit tanımıyla harekete hep zıt yönde çalışan bir kuvvettir. Yani siz ileri gitmeye çalıştığınızda o sizi geriye doğru çekiştirir. Hep bir frenleme, hep bir yavaşlatma peşindedir. Peki bu yavaşlatan kuvvet nasıl bizim dostumuz olabilir? Şöyle ki, ayakkabınızla yer arasındaki sürtünme olmasa buzda yürür gibi sürekli kayardınız. Arabaların frenleri sürtünme sayesinde çalışır. Elinizdeki kalemi sürtünme sayesinde tutarsınız. Yani sürtünme olmasaydı hayatımız adeta bir curcunaya dönerdi. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Sürtünme aynı zamanda bir düşmandır. Çünkü makine parçalarını aşındırır. O yüzden yağlamak zorunda kalırız. Ayakkabılarımızın, kıyafetlerimizin eskimesine neden olur ve en önemlisi hareket etmek için daha fazla enerji harcamamıza yol açar. Yani hem aşınma hem de enerji israfı demektir. Ve şunu da ekleyelim, sürtünme deyince aklınıza sadece katı cisimler gelmesin. Mesela yüzerken suyun sizi yavaşlattığını hissedersiniz ya, işte o su direncidir. Ya da bir paraşütün güvenle inmesini sağlayan şey nedir? Hava direncidir. Bunların ikisi de aslında birer sürtünme kuvvetidir.
Peki, madem bu sürtünme hem dost hem düşman, o zaman ne yapmamız lazım? Tabii ki onu kontrol etmemiz lazım. İşte bilim ve mühendisliğin yaptığı da tam olarak bu. Sürtünmeyi istediğimiz gibi yönetmek. İşi nasıl kontrol altına alıyoruz? Çok basit. Eğer sürtünmeyi artırmak istiyorsak, mesela kış lastiklerinde olduğu gibi yüzeyleri daha pürüzlü yaparız, amaç daha iyi tutunmak. Eğer azaltmak istiyorsak, mesela motor parçalarında olduğu gibi araya yağ süreriz ya da buz pateni gibi yüzeyleri olabildiğince pürüzsüz hale getiririz, amaç daha kolay kaymak. Yani özetle olay şu, sürtünmeyi arttırdığınızda kayma azalır, tutunma artar. Bu genelde güvenlik için iyidir. Sürtünmeyi azalttığınızda ise hareket kolaylaşır ve enerji kaybı düşer. Bu da verimlilik için iyidir. Her şey tamamen neye ihtiyacınız olduğuna bağlı. Peki, artık kuvvetin ve sürtünmenin sırlarını öğrendiğinize göre size şöyle bir soru. Düşünün ki elinizde her şeyi kontrol edebilen bir sürtünme kumandası var. Hayatınızın hangi anında sürtünmeyi sonuna kadar açardınız, hangi anında tamamen kısardınız? Belki yağmurlu bir günde yolda yürürken artırır, kaydıraktan kayarken azaltırdınız, kim bilir? İşte bu soruların cevapları bu görünmez kahramanları ne kadar iyi tanıdığınızı gösteriyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.